Oluşum benim. Üzmedin değil mi oğlum komşu teyze? iyi baktılar mı oğlum sana? Ver bakayım bir yanak. Oh! Ah. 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 prenses, sen ne yapıyorsun burada kızım? Beni almıyorlar içeri baba. Çok sıkıldım ya. Sıkılma güzel kızım. Boya kokusu zararlı. O yüzden çıkarmışlardır seni. Ev havalansın biraz. Tübet abiyle Tunç da geldi. Hadi ya. Vefalı çocuklar bak. Yardıma geldiler herhalde. Tam öyle değil baba. Gir kendin bak. Allah Allah. Öf! Bu ne kokuyor böyle? Ne yaptı bunlar? Kızım sen kardeşine bak. Hadi oğlum. Böyle olmaz Suat Öf. teyze. Bahçeye çıkalım. Dede yok. Tekin. Korksun anne oğlum. diyeceksin anne, tamam. anneciğim. Heh, tamam. İşte o kadar. <laughs> Beni mi merak <laughs> ettin Tibet? Seni merak ettim canım. Ne oluyor lan burada? <laughs> Merhaba Hüsnü amca. <Gülüyor> <Gülüyor> Hayırdır Tunç? <dur. Gülüyor> Tekin aradı beni, sarhoş gibi konuşuyordu. Merak ettim, geldim ben de. Bana da Zeliha aynen öyle konuştu. Suat! Nezike, <laughs> kendinize gelin, alo, alo! <Gülüyor> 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 Bu nasıl bir koku ya? <laughs> <Ziliye> önce <laughs> rahatsız ediyor ama Ziliye sonra alışıyorsun <laughs> <Ziliye gülüyor> Hüsnü gel. Kim? Metin. Ah. Kalksana belli oğlum. Zuvat, belli Suat, belli. Siz de alışmışsınız. Kudurmuş'tan beter olmuşsunuz ya. Aşk olsun. Alo. Aşk olsun. Alo. Kalksanıza eşek sıfaları. Ah. Ben onu denedim. İşe yaramadı evet. Usta amca. Ya, galiba Tiner'den böyle oldu bunlar. Ay. Tiner mi? Pekin, Kalkın oğlum. Ya kaç kutu kullandı bunlar ya. <laughs> Vay Allah'ım oh. ya. Ey Allah'ım ya. Bahçeye Pekin. taşıyacağız Pekin. mecbur. Çıkın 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 gidin deniz hava lazım bunlara dur lan hadi, hadi zeliş dur kaldır oğlum sende. Zeliha hadi, Kere, hadi, sen hadi, de kimsin sen enter oğlum var ya hadi az sonra ah, ha, iyice yıka oğlum iyice yıka yüzünü oğlum iyice ha anne böyle oldu üstü ben dedim bitti gidiyorum tamam bak Suat. iyisin işte. Hala konuşuyor ya. Hala konuşuyor. Deli olacağım ya. Bir kutu boyayla evi boyamaya kalkmışsın. İnsan biraz utanır ya. Bütün eve yetsin diye bastın tabii tineri. Ne bileyim Hüsnü. Üç kutu boya, bir kutu tiner dediler. Ne? Ben tam tersini yaptım. Teyze ne yaptın sen ya? Öldür bizde rahatla bari ya o da olacak. Oğlum bir gün az kaldı, o da olacak. Tinerci nazik. Ay özür dilerim üstü. Özür dilerim çocuklar. Suha sen de kusura bakma ana. Ne kusuru teyze estağfurullah. Senin ipinle kuyuya inen de kabahat. Peki nasıl <laughs> oldu <mi>? abi? Allah kötü mü Ya bu biz tinere alışmayız değil mi bir kere daha? Bilmem. Alışırsan da döverim artık ne yapayım yani. Ya Zeliş hadi bunlar neyse. Sen bir de uyanık geçinirsin. Dalmışım ya baba. Ay kafam güzel olmuş resmen ha. Son birkaç saat yok bende. Sen ne ara geldin onu bile hatırlamıyorum. Bana telefonda attığın fırçaları hatırlamıyor musun? Ben seni ayıkken de fırçalıyorum Tübet. Ay bu ne niye şaşırıyorsun? Sipariş <laughs> buranın mı? Gel oğlum gel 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 burası burası. Ayran da getirdin değil mi? 20 kutu değil mi? Evet evet. Herkes bol bol ayran içsin. Pidileri sonra yersiniz. Ay ne iyi akıl ettin Hüsnü. Ben yemek falan yapamazdım bu halde. Ev iyice havalanmadan girmek yok Suat. Bol bol ayran için. Hadi bakayım için temizlensin hadi. Bakkalı aradım yoğurta geliyor. Ha hesabı öde. Ayda niye ben ödüyorum acaba? Nazike! Eş. tamam Boyayı ucuza getirdim diye sevinir ki. Baş işle ver çocuğa. Ama be veririz. Yalnız az indirim yapsın söyle. Yuh ya yemin ediyorum yuh ya. Ah. İçi vermiyor üstünü görüyor musun? İçi vermiyor. Görmez miyim Suat görmez miyim?